Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mini Runsh uydu alıcısını takma ile ilgili video istemişsiniz. Bana yorumlar geldi birçok. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi telif haklarından dolayı bazı yerleri göstermemeye çalışacağım. Çünkü haber kanalı olduğu için. Bu düğmeye basıyoruz şu an. Bu Mini Runsh uydu alıcısı için arkadaşlar. Şu an açıldı gördüğünüz gibi. Burada da gözü var. Uydu kumanda gözü. Evet arkadaşlar, şu an bu kanal bölümü geliyoruz. Göz burada olduğu için burası da USB tarafı. USB tarafına geldiğinizde USB takılırsa olur. Ayarlar, kanal, USB şu an. Burası, bu şu tarafta kurulum. Şu tarafta ayarlar, sistem ayarları derseniz uydunun sistem ayarlarına girmiş olursunuz. Dil ayarları en üstte olur. Dil ayarları gördüğünüz gibi. Yine bir dil ayarları en üstte var. Şurada bunu Arapça alırsanız Arapça olur. Türkçe alırsanız Türkçe olur. Rusça alırsanız Rusça olur. Fransızca Fransız, İngilizce İngilizce olur. Bu da zaten şeydir, Almancadır en alttaki de. Türkçe'ye getirdik. Bunlar zaten hepsi altyazı dili falan, hepsi bunlar Türkçe yaptık zaten. Hepsi Türkçe olması lazım. Buradan çıkıyoruz. DVD yapılandırması, bunlar hepsi USB güncelleme. USB güncelleyebilirsiniz mesela. USB'den yazılım güncelleme falan işte. Hepsini yapabilirsiniz. İnternet üzerinden de yapabilirsiniz. Çocuk kilidi var. Çocuk kilidine bastığınızda şifre ister sizden. Bunun şifresi ne olur? 4 tane 0 olur. Her zamanki gibi, her uydudaki gibi aynı. Yeni şifreye girmezseniz girebilirsiniz. Ben bu çocuk kilitlerini kapattım. Açık da yapabilirdim. Açık yapmadım. Kapattım. Sizin tercihinize bağlı burası. Aşağı indiğinizde buradan çıkıyoruz şu an. Dil ayarları, USD ayarları. USD neydi? Mesela altyazı ekranı kapalı mesela altyazı ekranı. Bunlar hepsi zaten fabrika ayarlamış göndermiş bana. İnternet ayarları, burada Wi-Fi, internet paylaşım yöneticisi vesaire. Ağ güncelleme, EMU, Wi-Fi, YouTube. YouTube'a girdiğinizde her türlü yere girebilirsiniz zaten. Wi-Fi'ye bağlandığınızda Google'ye falan bağlanabiliyorsunuz. Ama TV falan yok bunda gördüğünüz gibi. Şu an bunda TV kanal düzenleme var. Bu tarafta kanal bölümüne geldiğinizde radyo düzenleme var. Kanal düzenleme geldiğinizde buna kanal taşıma, kanal silme gibi vesaire şeyler çıkacaktır. Favori listesinde ne de çocuk favorisi. Mesela çocuk listesine ayrıyeten çocuk kanalı eklersiniz. Ayrıyeten mesela yetişkin kanalı yetişkin kanalı eklersiniz. Öyle öyle hepsini sil, hepsini sil. Uydu formatlarsınız. Bütün kanalları silersiniz. Arama verdiğinizde yine aynı kanallar yerine gelir zaten. Transformers Transporter ayarlarına geldiğinizde ekle ayarları çıkacaktır. Şurada buraya bastığınızda şu düğmeye Şu düğmeye bastığınızda ekle bölümü çıkar. Burada frekansları eklersiniz. Kaydet dersiniz. Mesela atıyorum bunu yaptınız. Buraya kaydet dediğinizde ortaya basarsınız, kaydeder. Ben şu an çıkış diye şey yapacağım. Ben ekleme gibi bir durumum yok. Şu an düzenleme modu da şudur. Şu renklere bağlıdır. Bastığınızda şunlara düzenlersiniz. Sarıya bastığınızda silersiniz. O frekansı silerseniz biter. Taramaya bastığınızda aramayı gerçekleştirirsiniz. Bu ortaya bastığınız gibi aramayı başlatır zaten. Başka bir şey de yoktur. Şu an ben S'de deyip çıkmak isterseniz emin misiniz? Evet diyorum. Çıkıyorum zaten. Ben emin değilim zaten. Ok dediğinizde veriler kaydedilir. Lütfen beklenir. Çıkar. Buradan çıkıyoruz. TKGS güncelleme var. TKGS güncelleme ne? Çalışma profili falan. TKGS frekans ayarlı. Güncellemeyi başlat dediğinizde uyduyu otomatikman günceller ama siz güncellemeyin uydunuz sıfır olursa eğer garantide çıkar çünkü. İnternet ayarı, USB de USB ile ilgilidir zaten. Resim, müzik, film vesaire varsa burada hepsi gözüküyor zaten. USB takılı olmadığı için görükmüyor. STB bilgisi var burada. STB bilgisi ne? Yani uydunun kurulumu, uydunun versiyonu vesaire hepsi bütün bilgileri burada yazar. Yani uydunun numarası farklıdır zaten. TKGS güncelleme var. Başka ne? Uydu listesi var. Bunun hepsi uydu listesi. Yeni bir uydu da ekleyebilirsiniz. Uydu da yapabilirsiniz. Uydu da silebilirsiniz. Bu size kalmış olan bir şey.
Aksaray Ortaköy Yolu
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kişinin tansiyonu yükseldi.
Görüşürüz.